Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Ben İrem. Bugün sizlerle beraber ev turu çekiyoruz arkadaşlar. Ben çünkü taşındım. Yeah! Arkadaşlar bir önceki videoda orada alışveriş yapmıştık ama oradakileri bıraktım. Yeni alışveriş yaptım. Onu çekmedim sıkılırsınız diye. O zaman evimize geçelim. Şimdi ilk önce böyle bir kapının önü var, böyle bahçe falan. Bu arada köpek sahiplenmeye de gideceğiz videosu gelecek. Şöyle kapımızı açalım. Girelim. Böyle girişte arkadaşlar böyle masa ve makyaj malzemelerim var. Burada da makyaj malzemelerim var. Arkadaşlar biliyorsunuz ki çok fazla kıyafetim oldu ve ben bunları nereye sığdıracağımı bilemedim. Biraz kıyafetimi buraya, birazını buraya koydum. Diğerleri de odamda. Bu arada iki tane odam var. Neyse heyecanlandırmayayım sizi. Burası kapalı dursun. Sonra gelelim oturma odamıza. Arkadaşlar böyle renkli renkli 1, 2, 3, 4 tane PlayStation'um var, oyun konsolum. Burada da şeyim var. Böyle bir salıncağım var. Çok tatlı. Oturacağım var. Böyle yastıklar var. Şunu üniversiteden aldım. Burada 3 tane sevdiğim çiçeklerim var. Burada kamera koleksiyonum. 3 tane ojem, fesleğen çiçeğim, bir de böyle bir çiçeğim var. Buraları daha ne koyacağımı bilmiyorum. Bu elimdeki kameranın yeri de şu turuncu kameranın yanı. Arkadaşlar ilk banyom böyle bir banyo. Şöyle bir jacuzzi var. Böyle bunlar falan var. Klozet falan. Çok hoş. Gelelim benim odama. İlk odam böyle arkadaşlar. Böyle bir edit yapmak için bilgisayarım var. Böyle. Böyle bir oyuncu kulaklığım var. Böyle masa lambam var. Koltuğum. Bir de ben şunu bir yerden aldım. Çok <laughs> sevdim. Çalıştırayım. Çok hoşuma gitti. Sonra burada TikToker lambam var. İçinde de kameram var. Tabii buradaki kameraları da yeni aldım. Sonra böyle tripodum ve kameram var. Yine aynısı. Burada arkadaşlar çantalarım var. Bir sürü çanta aldım. Şu kamerayı şuraya sabitleyeyim. Şuraya koydum kamerayı. Arkadaşlar şimdi böyle bir çantam var. Ay, çok seviyorum. Sonra böyle bir çantam var. Ah, nereye gitti ya çantam? Şuraya gitti sanırım, alayım. Şöyle şuraya. Bu buraya. Neyse aşağıda kalsın. Aa, arkadaşlar birbirine girdi. Ne güzel düzenlemiştim.
Neyse. Böyle bir çantam var turuncu. Böyle bir çantam var. Bu arkaya bavulu koydum arkadaşlar. Bavulumu. Şu bavulu çıkartalım. Şuradan başka bir yere koyacağım. Sonra böyle siyah bir çantam var. Bunu da üniversite gibi bir yerden almıştım. Sonra böyle bir çanta. Sonra altlarda iki tane çantam var. Böyle bir de yatağım var. Şunu şuraya koyayım. Kaldırırım ben bunu. Videodan sonra. Ah arkadaşlar alamadım. Kameramı alayım. Kulaklığım yere düşmüş. Kulaklığım kalsın. Evet arkadaşlar, şimdi gidelim. Başka bir yere. Başka ikinci kata gidelim. Evet. Açalım. Evet arkadaşlar, ben geldim.
Gidiyorum.
Şimdi kapının girişinde böyle bir şeker makinem var. Ben bunu çok seviyorum. Hatta bir tane alalım. Ah. Arkadaşlar çok tatlı. Tatlı. Sonra buraya gelince burada benim kankam var. Ah, havuza düştüm. Burada benim kankam. Yani kuzenim Ela. Merhaba Ela. Merhaba. O oturuyor böyle. Günlük vlog çekiyorum bu arada. Kanka. Burada havuz oyuncaklarım var. Şöyle bir adını bilmediğim şey masa ve su şişesi. Su şeyi. Mangal şeyim, şezlonglar falan var. Orada bir tablom falan var. Sonra buradan geldiğinde mutfağım var. Robot süpürgem ve köpek mamam. Daha köpek almadım ama. Burada böyle şeyler var. Ve bu buzdolabının en çok sevdiğim yanı arkadaşlar. Şuradan istediğiniz bir meyve suyu seçip yapıyor. Mesela ben bunu yapmıştım. Öyle. Sonra burada fırınım var. Kapatalım. Burada bardak, çaydanlığım, masam. Böyle. Bakın. Her yeri gösteriyorum. Burada en sevdiğim tabaklarım var. İşte geçelim banyoma. Yedek banyom. Burada da çok güzel şeylerim var arkadaşlar. Burada kışlık kıyafetlerim var. Minik. Yani çok da koymadım. Burası oyun yerim. Mesela şurada mesela oyun çadırım falan, çadır var. İçinde tablet var. Mesela çok eğlenceli. Evet arkadaşlar, şurada Barbie dolabım var. Burada trambolin, kaydıran, salıncağım var. İşte geldik benim odama. Burada yine kamera şeyim var. Burada kıyafetlerim var. Şu çekmecede mayolarım. Bu çekmecede geceler. Bu da gecelikler. Şimdi burada edit yapma yeri değil, ders çalışma yerim var. Bilgisayarım, masa lambam, bir de cüzdanım. Çöp kutum, yataklarım. Bu yastıkları da Hus'tan aldım. Böyle kalemlerim, defterlerim var arkadaşlar. Burada insta kıyafetlerim var. Mesela bu. Böyle arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Benim videom bu kadardı. Sevdiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kanka sen de bir şeyler söyle. Arkadaşlar kuzenimin kanalına abone olup like atmayı unutmayın. Ben de çok mutlu olurum. Benim kanalım yok ama olsun, yine de abone olun. Ben sık sık buraya geleceğim. Bay bay arkadaşlar. Bay bay.